Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomda Schneider'ın faz koruma rölesini anlatacağım. Model yapısı ise arkadaşlar RM22TR33 modeli. Bakın 3 faz voltaj kontrol rölesi. Şimdi bunun çalışma aralığı arkadaşlar 380 ile 480 volt arasıdır. 50-60 Hz frekans aralığına sahiptir. Buradaki özellikler arkadaşlar bu yan tarafta görebilirsiniz. Şimdi ürünümüzü inceleyecek olursak arkadaşlar, şöyle hemen şöyle bir koruma kapağımız var arkadaşlar. Şimdi voltajımız arkadaşlar bir on delay bir de off delay kısmı var arkadaşlar. Bakın sol taraf on delay, sağ taraf off delay. On delay arkadaşlar açma gecikmesi, off delay ise kapama gecikmesidir. Şuradaki trimpottan voltajı ayarlayıp hangi voltaj besleme ucunu vereceksek arkadaşlar L1, L2, L3'üne ona göre buradan ayar yapmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar 380 voltumuz burada. Hemen L1, L2, L3 uçlarını bağlayalım sırasıyla. Ve ürünümüzü test edelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle kapatayım. L1 ucuna birinci fazı veriyorum. Şimdi L2 ucuna bağlıyorum. Şimdi üçüncü faza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videoda ABB'yi anlatmıştım. Bu video Schneider faz korumayı anlatıyorum. İlerleyen videolarda da Omron'u da anlatacağım arkadaşlar. Umarım herkes için faydalı olur. Şimdi arkadaşlar 3 fazımızı verdik. Bakın burada voltaj yaklaşık 390-400 arasına ayarlı. Hemen voltajımızı önce ölçelim. Bakın şöyle yapalım. 390 volt arkadaşlar. Şöyle ayarlayayım bir saniye. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. 390 volt. Şimdi burada arkadaşlar bakın şu sarı ışık röle çıkışıdır. Şu an voltajım doğru geldiği için arkadaşlar röle çıkışım aktiftir. Şimdi bunu aynı bir önceki video gibi bir 24 volt lamba ile test edelim. Şimdi lambamızın eksisini güç kaynağımızdan veriyoruz. Şimdi güç kaynağımızın artısından Arkadaşlar burada da iki kontaklıdır. Bakın 12, 11, 14, 22, 21, 24 uçları. 11 buradaki üst kontakların arkadaşlar kom ucudur. 14 açık ucudur. 12 ise kapalı ucudur. Aynı şekilde burada arkadaşlar 22 kapalı, 21 kom ucu, 24 ise açık ucudur. Şimdi artı ucumuz arkadaşlar üst kontaktaki 11 numaralı uca, yani kom ucuna bağladık. Arkadaşlar bakın röle çıkışı aktif olduğu için LED'e giden artıyı şu 14 numara uçtan verir vermez LED ışık verecektir. Şöyle bağladığım gibi arkadaşlar bakın LED ışık verdi. Şimdi arkadaşlar biraz özelliklerinden bahsedeyim size. Bakın burada 0,1 ile 30 saniye arasında bir ayar yapılabiliyor arkadaşlar saniye cinsinden. Bu açma ve kapama gecikmesi işte arkadaşlar buradan ayarlıyorsunuz. Burada yüksek voltajı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle mesela 400 volt ayarladınız. Buradan şuradaki 2, 4, 6, 8'den bakın 18'e kadar gidiyor arkadaşlar. Şuradaki değerinin yüzdelik dilimini alıyor arkadaşlar. Voltajın mesela şu üst voltaj, over voltaj, şu ise under voltaj arkadaşlar. Örneğin 8'e aldım arkadaşlar bunu. 400 voltun kaç üzerine gittiği zaman alarma düşmesi istiyorsam şuradaki kademelerde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. En hassası 2'dir arkadaşlar. Ortalama şöyle bu ayarda bırakabilirsiniz. Bu da arkadaşlar 400 voltun kaç volt aşağısına düşerse çıkışım kesmesini istiyorsam, bu röleyi arızaya düşürmesini istiyorsam burada da bunu ayarlıyorum arkadaşlar. Şimdi şunu ortalama şöyle bir değere getirdiğimizde bakın röle çıkışımız veriyor arkadaşlar. Bu röle arkadaşlar sadece faz izleme rölesidir arkadaşlar. Yani aynı zamanda düşük ve yüksek voltajı ayarlıyor. Faz kopmalarında bize yani rölemizin çıkışı değil arkadaşlar. Faz kopmalarını bize göstermiyor. Örneğin bir fazı kopardığımda bakın cihazımın direkt enerjisi kesildi arkadaşlar. Bu faz izleme rölesi arkadaşlar. Fazın kopmasını izleyemiyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar iki fazın şu sarı ışık röle çıkışı dediğimiz gibi. Şimdi iki fazın yerini değiştireceğiz arkadaşlar. Fazları hataya düşüreceğiz. Onun için önce enerji kesiyorum. Fazların yerini değiştirdim. Şimdi enerji verdiğimde bakın arkadaşlar def ışığı yandı. Bu ışık bu rölenin arızalı olduğunda geliyor. Yani fazlar hatalı olduğunda bakın röle çıkışında kesti arkadaşlar. Bunu tekrar eski konumuna çevireceğim.
Tekrar enerji veriyorum. Bakın arkadaşlar, röle çıkışım geldi. Şimdi 390 volt gibi bir şey geldi arkadaşlar. 390'ın şuradaki ayarladığımız kadran kadar altına düştüğünde röle çıkışım kesecektir. Aynı zamanda 400'ün kaç yani 390'ın üzerine kaç eklersek buradaki röleyi hata düşürürüz. Bu kademeden ayarlıyoruz. Bunu da tekrar anlatayım. Şimdi burada bir yeşil tuş var arkadaşlar. Bakın T yazıyor. Bu diagnostik tuşu. Bu tuş arkadaşlar buna bastığınızda örneğin fazınız doğru geliyor. Şu an röle çıkışı aktif. Röle çıkışını sadece kesmek istiyorsanız komple enerjiyi kesmek yerine şu test tuş gibi düşünebilirsiniz. Bakın bastığımda rölenin çıkışı kapandı arkadaşlar. Tekrar eski konumuna getirdiğimde bakın rölemiz tekrar eski konumuna döndü. Şimdi röleyi kapattık arkadaşlar. Örneğin şu an fazımız doğru gelse gelmese rölenin çıkışını bakın görmüyoruz. Bu kapağı bu şekilde açıkken unutabiliriz. Bunu unutmayalım diye arkadaşlar bakın şu koruma kapağını şöyle kapattığımızda şu röle eski konumuna dönecek. Bakın yeşil tuşa basacak arkadaşlar. Bakın kapattım. Eski konumuna döndü arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.